Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yoğurt tatlısı yapacağım. Bu benim annemin tarifi. Annem çok güzel yapıyor. Tabii ben onun eline su dökemem ama ben de yapmaya çalışacağım sizler için. Bunun için gerekli malzemelerimiz var. Onları sayalım isterseniz. Yapım aşamasında da tek tek anlatacağım tekrar size. Neye ihtiyacımız var? dört adet yumurtaya ihtiyacımız var. Orta boy bir yumurta aldım ben. Biliyorsunuz artık yumurtalar small, medium, large diye gidiyor. Ben orta boyunu aldım. Tam geliyor çünkü. dört adet yumurtamız var. bir su bardağı şekerimiz var. bir su bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı sütümüz, bir buçuk e, su bardağı da irmiğimiz var. bir buçuk su bardağı unumuz, kabartma tozumuz, vanilyamız. Daha sonradan e, şerbetini size anlatacağım kaça kaç ölçü olduğunu. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Şimdi öncelikle yumurtalarımızı kasemizin içine alıyorum. Ben alırken yumurtaların içinde bazen tohumlar oluyor. Onları sevmiyorum. Onları da ayıklamak istiyorum. Bunda yokmuş. Bakıyorum hemen. Evet, şurada küçücük bir var. Hemen onu almak istiyorum. O tohumları sevmiyorum çünkü. Evet. Son yumurtamızı da şöyle kırıyorum. Hemen şuradaki tohumu almak istiyorum. Evet. Şunu da elimin altından kaldırıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yumurtamızın içine bir su bardağı toz şekerimizi alıyoruz. Ve mikserle üç dakika çırpıyoruz. İyice köpürtüyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın. Of, çok güzel oldu. Şimdi bu aşamada artık miksere ihtiyacım yok. El çırpıcısıyla devam edeceğim. Mikserimi şöyle bırakıyorum.
Evet. Hemen ne yapıyoruz? Yağımızı, bir su bardağı yağımızı aldık. Bir su bardağı yoğurdumuz vardı. Hemen aldık. Bir bardak çay bardağı sütümüzü aldık. Şimdi bu şekilde onları da bir harmanlıyoruz birbirine. Çok güzel bir tatlı oluyor. Benim akşama misafirim var. Ben misafirim için yapıyorum bunu. Sizin de böyle hemen baktınız misafiriniz geliyor, tatlınız yok. Çok çabuk yapabileceğiniz çok da güzel bir tatlı oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aşamada hemen irmiğimizi ilave ediyoruz. Bir buçuk su bardağı da irmiğimiz vardı. Hemen onları da şöyle karıştırıyoruz. Çok da bereketli bir tatlı oluyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne demiştik? Bir buçuk su bardağı unumuz vardı. Hemen ben unumuzu da şu şekilde ilave ediyorum. Hemen vanilyamı ve kabartma tozumu da içine alarak unumu eliyorum. Poğaçalarda, keklerde, yani yaptığımız hamur işlerinde unumuzu eleyerek yaparsak daha iyi sonuç alıyoruz. Evet, unumuzu da bu şekilde almış oldum içine. Hemen şöyle bırakıyorum. Ne yapıyoruz? Tekrar karıştırıyoruz. Ne yaparsak yapalım bütün yemeklere sevgimizi katalım. Sevginin girdiği her yerde lezzet zaten kendiliğinden geliyor. Bakın kek kıvamında. Hemen şimdi ne yapıyorum? Tepsime alıyorum. Bu şekilde. Hemen birazcık zeytinyağı tepsimin altını yağlıyorum. Yapışmaması için.
Bu arada lütfen siz de bana tarif gönderebilirsiniz. İstediğiniz tarifler varsa yazın. Ben onları da elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Tabii güzel bir aroma vermesi için ne yapıyoruz? Ben biraz şöyle Hindistan cevizi atıyorum tepsimin altına. Ve yaptığım karışımı bir güzel tepsime boşaltıyorum. Bu arada fırınınızı yüz yetmiş dereceye ayarlayın. otuz beş dakikada pişiyor bu tatlımız. Bu ağır pişmeyi seven bir tatlı. Onun için çok fazla yükseltmiyoruz. yüz altmış ile yüz yetmiş arası yeterli oluyor bizim için. Hemen ne yapıyoruz? Tepsimizi şöyle masamızın veya tezgahımızın üzerine biraz vurarak dağıtıyoruz. Hemen fırınımıza atıyoruz. Evet arkadaşlar, tepsimizi fırınımıza veriyoruz. yüz yetmiş derecede otuz beş dakikada pişiyor. Hemen kapatıyorum. Şimdi bu arada orada pişerken biz de şerbetimizi hazırlıyoruz. Tenceremizi ocağımızın üzerine aldık. üç su bardağı şekerimiz var. Ve dört su bardağı da suyumuz var. Şimdi şekerimizin erimesini bekliyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha kaynatıyoruz. Sonrasında bir dilim limonumuzu ilave ediyoruz içine, altını kapatıyoruz. Sonrasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kekime bakıyorum. Of, çok güzel olmuş. Hemen fırından alıyorum. Şu şekilde çıkartıyorum. Şimdi şerbetimin de altını kapattım. Ocağımın altını kapattım. Şerbetimi on dakika havalandırıyorum. Aynı şekilde fırından çıkarttığım tepsimi de on dakika havalandırdıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi on dakika şerbetimizi ve fırından çıkarttığımız tepsimizi havalandırdık. Şimdi şerbetimi şöyle alıyorum ve yavaş yavaş tepsime ilave ediyorum.
Şimdi biraz şerbetimi döktüm. Şöyle bir kürdan yardımıyla delikler açıyorum. Şerbetim bitene kadar yavaş yavaş şerbetimi yediriyorum ve sonrasında üzerini kapatıyorum tepsimi. İyice şerbetini çektikten sonra servisini beraber yaparız. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen tatlıma bakıyorum. Şerbetini gayet güzel çekmiş. Şimdi hemen kesip servis yapmak istiyorum. Siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben kare kare kesmek istiyorum. Hemen servis yapacağım. Şu köşeden bir tane çıkartmak istiyorum ki rahat alabileyim. Şöyle alacağım. Şöyle alıp şimdi devam edeceğim. Bakın. Çok güzel. Siz daha ince yapmak istiyorsanız daha geniş bir tepsiye dökersiniz yaptığınız tatlıyı. Şerbetini çok güzel çekmiş. Şimdi üzeri içinde ben ceviz ve Hindistan cevizi kullanmak istedim. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Fıstık da çok yakışıyor. Ben şöyle ceviz ve Hindistan cevizi kullanmak istedim. Herkese afiyet olsun diyorum. Ağzınız tatlı kalsın. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.